Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size farklı bir araçtan sesleniyorum. Ee, bir değişiklik yaptım aslında garajda. Defender'la yaklaşık bir buçuk yıldır olan birlikteliğimizin sonuna geldik. Ee, yaklaşık yani üç dört yıldır aslında edinmek istediğim, hayalini kurduğum, daha sonra da çok şükür sahip olduğum. Ancak gördüğüm kadarıyla, yani kullanmaya başladıkça gördüğüm kadarıyla hayat tarzımızda farklı gelişmeler oldu. Dolayısıyla biraz iki kişilik bir araçla devam edemeyeceğimize kanaat getirdim. Ve maalesef bir ayrılık gerçekleşti. En ucuz Land Rover'dan çıkıp en ucuz Range Rover'a geçtim diyebilirim aslında. Güzel de bir anlaşma yaptık. Bildiğim kadarıyla zaten yaklaşık yedi ay kadar bir süredir, yani bu iki bin yirmi dördün başından bu yana Borusan Oto ithal etmiyor Defender'ı. Dolayısıyla piyasada bayağı bir bekleyen var ve oldukça sıcak bir pazarı var şu anda. Çok fazla beklemeden araçlarınızı satabiliyorsunuz. Ben de açıkçası güzel bir fırsat bulunca aracı değiştirmeye karar verdim. Neden işte Range Rover Evoque? Biraz bunları konuşuruz tabii. Bugünkü sohbet amacım biraz Defender'dan neden vazgeçtiğim. Şöyle yolda giderken sizinle bu konuda fikirlerimi, görüşlerimi paylaşayım istiyorum. Evet, öncelikle son E Q S videosuna gelen mesajlar çok eğlendiriyor beni. Orada değişik bir bisikletçi gözlüğü takıyorum. Merak edenler için Oakley'nin bir modeli. Bisiklet yarışına meraklı olanlar varsa aranızda muhtemelen görüyorsunuzdur. İşte Michael Cavendish miydi? Evet, yani sprinter Mark Cavendish'le ünlenen. Şimdi yine diğer bir sprinter de kullanıyor gördüğüm kadarıyla. Norveçli bir sprinter. Güzel bir gözlük. Ee, ama e, yani benim bayağı bir gözlüğüm var aslında. Gözlükleri çok seviyorum, koleksiyon yapmayı. Bu da diğer bir Oakley gözlüğüm. Bu da yine bisikletçi gözlüğü aslına bakarsanız ama bu biraz daha günlük kullanıma uygun tasarlanmış. Ee, işte titanyum çerçeveli vesaire. S P X diye bir marka var. Onlar satıyorlar bunu. Bence de güzel gözlükler, garantisi vesaire de gayet güzel. E, merak edenlere böyle cevaplamış olayım. Nereden buluyorsun böyle ilginç gözlükleri? İşte bir cisim yaklaşıyor efendim. Sadece gözlük için izledim falan gibi böyle ilginç <laughs> yorumlar gelmiş. Onlara da teşekkür ediyorum. Şimdi ne yaptık?
iki bin yirmi üç yılının Mart ayında uzun süredir beklediğim Defender gelmişti. Defender doksan Hardtop Commercial, işte üç litre, altı silindir, sıralı silindir, Ingenium denen işte yeni motorların kullanıldığı aile. E, dizel motor bu arada. İşte yaklaşık iki yüz beygir, beş yüz Newton metre gibi güç değerleri olan bir araçtı. E, iki kişilik, e, arada bir separatörle bagaj kısmından ayrılıyor. E, daha önceki videoları e, izlemişseniz görmüşsünüzdür zaten. Ve ticari bir araç. Şimdi ticari olduğu için tabii bazı e, ekstra uymanız gereken kurallar var. Ben mesela şeyi bilmiyordum, oradan çok şaşırdım. Ticari bir aracı e, şahıs olarak alarak, e, yani şahıs şirketi vesaire olmadan şahıs üstüne, yani benim yaptığım gibi ben kendim normal e, bir araba alır gibi gittim aldım açıkçası. Böyle bir alım yaptığınızda daha sonra bunu satmanız gerekiyorsa eğer ve satacağınız yer bir işte ticari şirketse fatura kesmediğiniz için yüzde yirmi gibi bir K D V ödemeleri gerekiyormuş ekstra. Bu tip böyle vergisel e, bir takım handikaplar var. Bireyin ticari bir aracı bir şirkete satması e, durumunda böyle ilginç ekstra maliyetler ortaya çıkıyor. Aklınızda bulunsun. Yine ticari araç olması münasebetiyle e, Defender'ın, benim kullandığım daha doğrusu Defender doksan Hardtop Commercial'ın e, bir hız limiti de söz konusu. İstanbul'da yaşayanlar bilirler veya Ankara'da da yine benzer şeyler var bildiğim kadarıyla. Büyük şehirlerin çoğunda var. E, farklı hız limitleri uygulanıyor hususi araçlarla e, ticari araçlara. Hususi araçlara göre daha düşük hız limitleri var ticari araçların. Mesela geçtiğimiz e, ay içerisinde servise götürmüştüm e, aracı. E, dönüşte bu Kemerburgaz Göktürk üzerinden üçüncü köprü yoluna doğru giderken orada doksan kilometre hız sınırı olan bir güzergah var. Kısa bir güzergah bu arada. Ama aynı yerde ticari araçlar anladığım kadarıyla yetmiş kilometre gibi bir hız sınırı var. Ben orada tabii doksan, doksan beş, doksan altı kilometre gibi bir hızla giderken e, ceza yemişim. Bu işte Haziran'ın ortalarında gerçekleşen bir şey. Yaklaşık üç bin yüz otuz beş lira falan gibi bir ceza yazılmış. Dolayısıyla böyle garip cezalarla da karşılaşabiliyorsunuz bu araçta. Yine üretim yılına bakarak yaklaşık bir yıl kadar sonra muayene yaptırmanız gerekiyor. Yine her yıl muayeneye sokmanız gerekiyor aracı. Muayene çok dert değil aslında eskisi kadar. Randevunuzu alıyorsunuz, saatinde gidiyorsunuz. Egzoz emisyonuna bakıyorlar. İşte normal veriyorsunuz zaten aracı. Araçta eğer handikaplı herhangi bir şey yoksa da zaten muayeneden tıkır tıkır geçiyorsunuz. Çok soruluyor mesela bu araçlar işte separatör yokken veya işte arka e, panel kısımları cam taktırılıp açılmışken muayeneden geçer mi? Muayene yapan arkadaşlar bunlara takılmıyorlar. Bu e, aracın e, statüsüyle alakalı bir şey değil bildiğim kadarıyla.
Ancak maliye denetiminde bu tip değişiklikler sorun yaratıyor. Aracınızın vergi dilimi değişiyor. Mesela işte panel vandan camlı vana evriliyor. Dolayısıyla bu tip değişiklikler size ekstra maliyet ve belki de ceza ile karşılaşmanız gibi durumları doğurabilir. E, dikkatli olmanızda fayda var. Zaten şeyden hiç bahsetmiyorum. Yani arka tarafa koltuk takma falan mevzusundan hiç bahsetmiyorum. O çok zaten tamamıyla kural dışı. Proje çizdirip ve benzeri şeyler yapıyorsanız tabii ayrı. E, aracı bu arada beş yıl kullandıktan sonra zaten bu tip haklarınız var. Gerekli işte e, vergi farklılıklarını ödeyerek aracınızın ruhsatını değiştirebilirsiniz. Yani bu tip e, değişiklikler yapma şansınız zaten var ama beş yıldan sonra ki zaten bu araçlar çok yeni yeni daha e, Türkiye'ye gelmişlerdi geçtiğimiz yıl. Henüz o standartları sağlayan olduğunu düşünmüyorum. Peki ötesinde tüketimi olsun, aracın konforu olsun, ses yalıtımı olsun, bagaj alanı olsun, bence alınabilecek en güzel araçlardan bir tanesi. Ee, işte iki kişi kullanım konusunda da bir sıkıntınız yoksa, maksimum iki kişi kullanım konusunda da bir sıkıntınız yoksa, işte bir şey çekiyorsanız, yani bir çekme karavanınız varsa, işte ne bileyim belki bir tekne çekiyorsanız ya da e, ne bileyim bu tiny house'lar artık oldukça yazın kullanılıyor. Bu tip şeyler belki üç buçuk tonun altındaysa, üç buçuk tona kadar çekme kapasitesi var bu arada. E, bu tip şeyleri çekiyorsanız eğer araç gerçekten çok başarılı. Aksesuar konusunda da derya deniz, yani ben hiç bu kadar fazla özelleştirebilir bir araçla karşılaşmamıştım. Oldukça fazla aksesuar çeşidi de var. Dolayısıyla onları da dilediğiniz gibi kullanabildiğiniz, özgürce kendi kişiliğinizi yansıtabildiğiniz bir araç. Genelde insanlar bunu ihtiyaçtan değil arzuladığı için alıyorlar. Ee, işte ticari olup da bu tip taşıma da yapabilir olsun denildiği zaman aynı sınıfta farklı araçlar da var kullanılabilecek. Yani buraya gidilmeyebilir. Baktığınız zaman araç binekten bir farkı yok konfor özellikleri açısından. Yani neredeyse e, tüm ekstra donanımlar eklenmiş durumda geliyor. Bir de altı silindir, işte tamam güçsüz olabilir, iki yüz beygir gibi geliyor kulağa ama tork sayesinde bence oldukça güçlü. Yine baktığınız zaman bu maksimum sürat aracı değil. Arazide çok başarılı. E, asfaltta bence o kadar başarılı değil. E, özellikle e, salınımlar, e, fren durumunda salınımlar, yan salınımlar vesaire biraz böyle binek konforuna alışan insanları bu araçta farklı hissettiriyor. O yüzden aracı eğer almayı düşünüyorsanız bence böyle bir arkadaşınızda vesaire varsa deneyip görüp ona göre edinmenizi tavsiye ederim. Ha, arazide çok vakit geçiriyorum, stabilizede de çok vakit geçiriyorum diyorsanız eğer zaten e, Bilmiyorum, başka böyle çok fazla çeşit kullandım diyemem binekler haricinde. Ticarilerde daha konforlusu var mıdır bilemiyorum ama bence e, bu seviyede başka bir araç bulabileceğinizi düşünmüyorum. Zaten binek dört kapılı olan versiyonu şu anda yedi milyonun üzerinde artık. Bu araç da bu arada normal binek sınıfında getirilse e, bu motorla vesaire zaten e, muhtemelen dokuz on milyon civarında bir fiyatı olur. E, ama yani araç o fiyatı gösteriyor mu, hak ediyor mu? Çok değişik yorumlar var. Bence hak ediyor bu arada. Çok ucuz fiyatı da bulabiliyorsunuz bu arada bu makineyi. Yani sıfırını işte üç bin beş yüz liraya getirmişlerdi en son. Yani üç milyon beş yüz bin liraya getirmişlerdi en son. İkinci elde de yaklaşık işte iki dokuz yüz, üç iki yüz falan o aralarda satmak istiyorsanız çok hızlı gidiyor. Daha yüksek fiyata satmak istiyorsanız belki biraz bekleyerek satma şansınız olabilir. Size kalmış diyeyim. Peki Defender'la ilgili böyle kronik bir şey yaşadın mı derseniz eğer, ya ben açıkçası çok uzun yıllardır dizel bir araç kullanmamıştım. E, dizel aracın kendine göre artık problemleri var. Mesela AdBlue diye bir problemi var dizel araçların. Ya bu özellikle emisyon fiyaskolarından sonra Volkswagen'le başlayan e, ciddi tedbirler alınmış durumda dizel e, motorlu araçlar için. Ve özellikle emisyonu yönetebilmek adına, emisyon değerlerini, karbon salınımını vesaire yönetebilmek adına böyle e, değişik, değişik sınıflar ve kısıtlamalar getirildi. Bunlara üreticiler tabii uyabilmek için böyle ilginç taktikler geliştirdiler ve işte AdBlue diye bir firma türedi mesela. Bu da Selpak gibi bir şey aslında. Yani AdBlue teknolojinin veya işte kullanılan yakıt karışımının adı değil, o firmanın adı. Bu işte dizel egzoz sıvısı olarak geçiyor yanlış bilmiyorsam. Farklı markalar da var bu arada. Ama belirli aralıklarla takviye edilmesi gereken, doldurulması gereken, aynı yakıt doldurur gibi doldurulması gereken bir şey. Genelde benzincilerde vesaire oluyor. Ancak kapasitesini vesaire tabii dikkatli ayarlamanızda fayda var. Kendiniz de doldurabiliyorsunuz ama tavsiye bu tip işlere bulaşmayın. Özellikle bir Land Rover'ınız varsa götürün servise halletsinler. Benimki yaklaşık işte on bin kilometredeydi. Bu egzoz sıvısı ile ilgili hatalar vermeye başladı. Ondan sonra sensör hatası vesaire verdi bir iki tane. Ee, bu işte egzoz gazlarının karışımını e, analiz eden ve ona göre de e, yakıt, hava ve AdBlue karışım oranlarını organize eden e, bir takım yazılımlar var. Bu yazılım da egzozun çeşitli bölümlerinden aldığı gaz e, verileriyle, sensörler aracılığıyla aldığı bu verilerle e, durumu inceliyor. Ona göre de karışımı ayarlıyor. İşte bulunduğunuz yüksekliğe göre biliyorsunuz işte havadaki oksijen oranı falan değişiyor. Dolayısıyla bu sürekli yapılan, dinamik olarak yapılan bir kontrol araç üzerinde.
Bununla ilgili üç tane sensör varmış aracın e, egzoz manifoldundan başlayarak işte egzozun tamamında da-, dağılan. Bunlardan bir tanesini geçen sene değiştirmiştim ben. E, arıza vermişti yine. E, bakım yaptığımda da bir arıza verdi yine. Yine aynı şekilde bu dizel egzoz sıvısıyla alakalı. Ben aynı sensör diye düşündüm ama başka bir şey varmış. Bir yerinde bir konnektör hatası varmış. İşte temassızlık varmış falan. Onu bir şey değiştirmeden sadece kabloları kontrol ederek hallettiler sağ olsunlar. Dolayısıyla böyle minik minik e, ekstra sorunlar yaratıyor aslında. Dizel zaten kompleks bir teknoloji. Yakıt çok farklı. Evet, bir takım avantajları var. Vardı veya ama e, artık yavaş yavaş herhalde dizel e, ticari araçlarda da e, maziye doğru e, gidecek gibi görünüyor. Belki bir e, on on beş sene sonra, belki bir yirmi sene sonra dizel diye bir şeyin varlığından haberdar olmayacağız. Unutacağız gidecek gibi görünüyor. Dolayısıyla bu da bence düşünülmesi gereken şeylerden bir diğeri. E, yine tabii beni şey de çok etkiledi. Yani böyle daldan dala atlıyorum ama e, Defender'ı niye sattın diye e, soracak arkadaşlar muhakkak olacaktır. E, onlara da böyle biraz fikir versin diye bunları anlatıyorum. Ya beni en çok etkileyen ve bu kararı vermem doğrultusunda en çok beni itekleyen şeylerden bir tanesi de E Q S'i almam oldu. Özellikle bu elektrikli araca geçtikten sonra gerçekten e, yani e, şeytan kulağına kurşun mu diyeyim, maşallah diyeyim. Bir sorun yaşayan arkadaşımız da var çünkü bayağı uzun süredir E Q S'le problem yaşıyor. Görkem Bey yanılmıyorsam. Umarım e, artık çözerler e, onun sorununu da. E, bitmedi yani, bitmedi gitti onun e, aracının sorunu da maalesef. Neyse, uzatmayayım. E Q S'i almamla beraber aslında e, otomobilin ne kadar basitleştirilebildiği, basıyorsunuz gidiyor, basıyorsunuz duruyor. Tek pedal kullanabiliyorsunuz. E, mekanik bir şey yok, bir motor gürültüsü yok falan. Ya bu tip şeyler gerçekten keyif veriyor insana e, diyebilirim. E, ve farklı bir tecrübe yaşıyorsunuz. Yani yaşadığınız bu tecrübe işi cidden bambaşka bir hale getiriyor. E, vallahi e, yani ben biraz E Q S'ten sonra da etkilendim e, diyebilirim. E, olan biten beni biraz da biraz daha itti aslında e, Defender'dan uzağa doğru. E, bir de tabii dediğim gibi e, biraz yaşam tarzımızda değişiklikler oldu. E, ikiden daha fazla kişiyi araçta aynı anda bulundurmam gerekiyor. E, bir elektrikli araca geçtim. Dolayısıyla uzun yola gittiğim zaman gittiğim yerde üçüncü kişiye, bazen dördüncü kişiye koltuğa ihtiyaç var. E Q S'le gitmektense işte, e, normal içten yanmalı bir araçla gitmeyi tercih edebiliyorum bu tip e, yollarda. Dolayısıyla biraz beni, e, kararımı etkileyen şeylerden bir tanesi de bu oldu diyebilirim. Evet, E Q S şehir içinde falan muhteşem.
Şehirler arasında böyle iki kişi hafta sonu gezmek için falan gayet güzel aslında. Ama böyle işte e, macera yapayım, yani kararımı değiştireyim, plandan sapayım. Yani bunlar biraz elektrikli araçlar için arkadaşlar henüz bence hala fantezi. O yüzden plan dahilinde seyredebildiğiniz sürece işler güzel. Plandan saptığınız zaman biraz risk alıyorsunuz. E, yolda kalma riskini alıyorsunuz. E, size kalmış. Neyse, Defender kısmını bu şekilde neticelendireyim. Yine sorularınız olursa arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz. Not olarak paylaşırsanız eğer videonun altına onları yanıtlamaya çalışıyorum zaten. Ötesinde Evoque'la ilgili görüşlerim neler derseniz, daha henüz erken, daha hala ben aldığımda on dört kilometredeydi. Şu an doksan bir kilometreye geldi. Biraz kullanayım, öğreneyim. Biraz neler yapabildiğini göreyim. Ondan sonra o tarafta da sizinle görüşlerimi memnuniyetle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.